Evet, yaşanan bu arada bir kırk dört dört yüz yetmiş altı altıncı sırada çıktı kendisi.
O Serkan Kayan.
Serkan Kayan o ilk sektörün sonundaki ee, zigzaklı virajlarda aracın kontrolünü kaybedip D N F oldu kendisi ve Q ikiye katılamayacak. Biz Oğuz'dan devam edelim bence Enis.
Evet. Kerem Şahin turunu sildirmiş yine.
Pist limitlerine uymakta zorlanıyor kendisi.
Sen Oğuzhan Ersin söyle. Evet, ben orada aradaki diğer pilotların güncellemelerini geçeyim sana.
Tamamdır. Oo, bu arada Oğuzhan Ersin aracın kontrolünü kaybetti.
D N F olmadan kurtulabilmesi lazım oradan.
Yani ya, Hüseyin Kuzey bir kırk üç beş yüz altı. Bugün formunda gözüküyor kendisi. Red Bull'lar üç ve dört şu anda.
O
Q birin sonunda.
Umarız o sezondaki çektiği şanssızlıklar, başına gelenler bu sefer onun yakasını bırakır.
Evet, Egemen Keskin bir kırk üç sıfır.
Evet.
Bakalım Ata geliyor şu anda. Arkanda açık. bir kırk dört iki yüz elli beş. sıfır nokta dört daha iyi kendisinden. Gel Kerem Şahin'e bakalım.
Onunla bir birlikte bir tur atalım Spa'da.
Aynen öyle.
Q birin de sonu geldi bu arada.
Evet, Damalı bayrak sallandı. Şu anda Kerem Şahin bakalım neler yapacak.
Biz Ke- biz Kerem Şahin'i Williamson'ı dinlerken
Evet, bus stop'ta frenlemesini yaptı kendisi.
<chuckles> ben bu lanetimi üzerine geçirmeyeyim diye hiçbir şey söylemedim tur boyunca da.
<laughs> bir kırk dört sıfır.
<chuckles>
yedinci sıra kendisini kurtardı en azından.
Bakalım elenenlere tahmin ettiğimiz gibi mi? Evet. Yo, Oğuzcan Ersin de elenmiş.
Bakalım Muhammed Bikliç. O da turunu tamamlamak üzere kendisi. Arkanda açık. bir kırk dört dört yüz yirmi yedi. Bakalım Muhammed Yılmaz neler yapacak. bir kırk dört dokuz yüz yetmiş. Kerem Şahin yumuşak lastiklerle bir kırk üç sekiz yüz yirmi üç geldi kendisinden. Oo, bu arada Muhammed Yılmaz retired oldu.
Bu arada Mehmet Yılmaz
Yani o da sanırım Serkan'ın e, Q B'de Serkan'ın aynı yer, evet.
elendi. Aynı yer.
Q B'de Serkan'ın D N F olduğu yerde Muhammed Yılmaz da süspansiyon kırdı büyük ihtimal. Erhan bir kırk dört yedi yüz altmış dört yumuşak lastiklerle. Bilal Anar bir kırk beş yüz altmış dört, Hüseyin Kuzey bir elli bir üç yüz seksen. Kendisi turunu geliştirecektir.
Burada Hüseyin Kuzey kendisi mi?
Evet Hüseyin. Ha, onu görmedim.
Kendisi verdi galiba.
Egemen Keskin bir kırk iki yedi yüz yirmi üç geldi kendisinden. Bakalım Yiğit neler yapacak. Yiğit'in cevabı ne olacak buna karşı. Bu arada ama Otamur'a da güzel tur. bir kırk iki yedi yüz yirmi üç. Evet Yiğit geliyor şu anda. bir kırk üç üç yüz yirmi iki ikinci sıra. Evet bu arada havada yine niye karardı. Çağrı senin dediğin gibi bir yağmur ihtimali görebiliriz belki. Çünkü hava cidden şu anda kara bulutlar üzerine, üzerine geldi pistin.
He, bakalım. Bakalım Q üçte. O Kaan Emre
O Kaan Emre de bu arada D N F oldu. Keremcan bir kırk beş beş yüz beş on ikinci sıra. İsteyeceği bir pozisyona değil şu anda kendisi elenme potasında.
Bu bu arada Erhan Çağ'ın da yarış yani seans dışı kaldı Oruç'ta.
Evet Eau yani
Atanın kırk dört beş yüzden daha hızlı bir tur atması lazım. Yok pardon, kırk dört yedi yüzden.
yok, çıkabilmesi için kırk dokuz yüz atması lazım.
Evet. <laughs> Ben Erhan Çağınday'ı da elemek için diye düşündüm de.
Olur olur. Hı hı.
Burada ilk sektör mor gözüküyor. Atanın artık bu turu tamamlaması lazım.
Yani şu anda dediğim gibi o benzin ışığı yandı. Bakalım dediğim gibi bu tur çok kritik olacak. Yani umarım fazladan yakıt almıştır kendisi. Yoksa işi hiç iyi değil.
Hadi Yakup'tan tahmin geldi. bir kırk dört iki.
Oyun sesim yok. Vardı diye oyun sesi. Bana geliyor gümbür gümbür.
Yok var ya Cem ben.
Tamam.
Evet, Ata bir kırk üç altı yüz kırk dokuz dördüncü sıraya kadar attı kendisini. Bakalım Q ikinin sonunda ise Yiğit Kaboğlu bir kırk iki ile birinci sırada, hemen arkasından Batuhan. İkisi de yumuşak lastiklerle beraber Q üçe kalmayı tercih ettiler. Egemen bir kırk iki yedi yüz yirmi üç orta hamurlarla geldi turu kendisinin. Onun dışında elenen isimlere bakarsak da Kaan Emre, Keremcan, Bilal Anar, Muhammed Yılmaz ve her ne kadar Erhan onuncu sırada yarışa başlayacak dahi olsa Q üçte tur atamayacak yarış içerisinde. Ee, sıralama turu içerisinde D N F olduğundan dolayı.
O son tur atma isteği Eren Çağınday'ı Q üçten etti.
<laughs>
Yani Atan'ın yükselmeleri, Mehmet Doğan'ın startları, podyumları hepsinin potansiyeli var yani. Öyle diyeyim.
Batuhan bir kırk iki üç yüz altmış üç, Ata bir kırk üç yedi yüz altmış dört, Muhammed Bikliç bir kırk üç sekiz yüz altmış, Hüseyin Kuzey invalidli şekilde geliyor. Bakalım Kerem Şahin neler yapacak. bir kırk dört iki yüz geldi kendisinden. Mehmet Doğan bir kırk üç beş yüz elli beş. İkinci sırada şu anda kendisi.
Abi.
Bakalım Yiğit geliyor şu anda arka tarafta. Oo, bu arada yaş bu arada iki Alfa Romeo da Q üçe kalmış.
Batuhan
Neler diyorsun o, o işe?
<chuckles>
Ben yaş yani Yaşar'ını kaçırdım ben açıkçası orada.
Sen yeni fark ettin. Ben fark etmiştim ama.
<laughs> Yani ben de yedi gözüme çarptı. Gel. Bakalım. Başka kimlerden gelecek? Oo, bu arada Hüseyin Kuzey. Yine aynı viraj. O Serkan, Muhammed Yılmaz ve şu anda Hüseyin Kuzey'i öldüren viraj.
yedi orası.
Yani orası üç tane pilotu yedi yani, evet.
Kimleri kimleri yedi. <chuckles>
Ya daha John Saldo var. Ama bu arada ön tarafta Mercedes ve Ferrari'nin yan yana takılmasını izliyoruz orada. First date'leri kendilerinin. Pist dışında öyle ufaktan bir selam verdiler bize.
Bu arada Yaşaranların turu silindi. Yeni turuna
Evet, yeni tu-
başlamıştı. Bilal Anar hocam favorimiz diye yorum geldi.
Bu arada bu arada Yaşar'ına beş sıra illegal blok geldi.
Bakalım.
Ya Muhammed Bikliç'i tuttu diye sanırım beş sıra ceza yedi Yaşaran. Bakalım en önde şu anda Batuhan tekrardan yeni bir e, turla tura başlıyor. Son hakkı olacaktı artık bu da kendisinin, son iki dakikaya girmek üzereyiz.
Bir yorum geldi. İsim vermeden böyle bir şey yaşandı deseniz Yaşar hocamın başına gelmiştir derdim demiş.
<laughs> Gelir.
Böyle şanssızlıktan. Evet.
Bir yüzlü gülmedi adamın.
Yani harbiden de yüzü hiç gülmedi şimdiye kadar neredeyse.
Oo, bu arada Batuhan ön kanadını kırdı kendisi.
Batuhan!
Ya dediğim gibi o iç kanadı kullanmamanız gerekiyor açıkçası. Ve şu an turunu geliştiremeyecek kendisi ama D N F olmadığı için de şanslı olması ge-, yani kendisini şanslı hissetmeli. Son anda topladı aracını ama ön kanadında hasar var.
Ama
Ve
fark etmezdi yani turunu geliştiremeyeceği için aynı şey.
aynen aynı şey oldu. D N F kadar olmuş oldu kendisi.
Evet. Muhammed Bitlis de turunu sildirmiş.
Bakalım bir, bir Yiğit'i izleyebiliriz aslında. Yiğit de bakalım tura başlayacak şimdi.
Egemen turda ama bıraktı galiba.
Outlap'te, Outlap'te şu an evet. Bir tur daha atacak kendisi. Yeterli vakti var. Bakalım Yiğit dediğim gibi ondan bir pole mücadelesinde şu ana kadar sönük kaldı. Ama bakalım istediği turu bulabilirse eğer pole mücadelesine dahil olabilir kendisi.
Batuhan'ın da o hatayı yapıp kanadını kırmışken, geliştiremeyecekken Yiğit'ten pole bekleyebiliriz.
Yani bu, bu, bu fırsatı değerlendirebiliriz. Kerem Şahin de bu arada, e, Batuhan'ın kanat kırdığı yerde galiba D N F ol, şey oldu, D N F oldu evet. Ve Kerem Şahin maalesef turunu geliştiremeyecek. Bir de orta hamur var kendisinde. Yani bu da yine bize bir şey hatırlatmıştır eskilerden.
Suudi Arabistan.
Po- Portekiz miydi, Suudi Arabistan mıydı?
<chuckles> Suudi Arabistan.
He.
Şey değil mi? Q üçe lastik kalmayıp medium'la çıktı.
Evet evet.
Suudi Arabistan.
Aynen. Bu arada şu anda bir oyunun bug'ına şahitlik olduk. Hani o da çimenlerde kesmiyor anlamadığım şekilde. Yani invalid vermiyor ama o da size hız kazandırabiliyor. Daha iyi bir açıyla gidebildiğiniz için.
O şey mi diyorsun? Batuhan'ın spin attığı yere çıkmadan önceki çizgi Yiğit'in kullandığı.
Evet evet. Evet evet. Orası.
Evet, orası adı üstünde e-spor çizgisi deniliyor oraya.
<laughs> Karışma oraya sen. O
Yani hızlı bir çizgi olduğu için öyle dedim.
doğru.
Kullanabilen pilot kullanıp onu oradan zaman kazanıyor işte. Bakalım Yiğit'e ne kadar yarayacak orası.
Şu ana kadar güzel şekilde geldi açıkçası kendisi.
Bakalım hep beraber pole turunu izlemiş miyiz?
Ve bir kırk bir bir kırk bir sekiz yüz yirmi yedi, hani kırk iki barajının altına inen şu an pistteki tek pilot.
İzlemişiz.
Bakalım Egemen'in yanıtı ne olacak ona karşı? Hani belki Batuhan'ı geçebilir. İlk sektörü göremedik ama.
Hadi bakalım. Egemen de iddialı bir pilot. Ben ondan da bekleyebilirim ama Yiğit çok iyi bir tur attı.
Evet, şu ana kadar fena gelmedi lakin sadece kendi turunu geliştirebildi. bir kırk iki beş yüz elli dört ile.
Mehmet Doğan geliyor.
Evet, bakın Ata'ya geçebilecek mi?
Geçti.
Evet, bir kırk üç sıfır yetmiş yedi Ata'dan sıfır.
Yaşar Anar'ı son virajın çıkışında spin atmış. Onun için talihsizlik, Q üçteki talihsizlikler devam ediyor. Hem grid cezası hem son turun atama işi.
Aynen öyle. Hüseyin Kuzey'in herhangi bir turu yok. dokuzuncu sıradan başlayacak kendisi. Ama ortam sekiz doğru, evet.
dokuz değil sekiz. <chuckles>
Yaşar'ın cezasını unuttum. Ee, sekizinci sıradan başlayacak. Orta modu var. Hani bunu kullanırsa kendisi en azından belki podyum biraz zor olabilir bu öndeki isimlere karşı ama ilk beşi alabilir. Kendi, e, alabilir. Onun dışında biraz yarış pikem yapmak gerekirse Yiğit hani dediğim gibi şu anda sıfır nokta beş daha hızlı. Evet, Batuhan da kendisini geliştir-, geliştiriyordu turunu sıfır iki civarında ama yani gördüğümüz kadarıyla tabak, e, kabaca bir sıfır üç daha hızlı diyebiliriz arkasındaki rakipten.
Evet.
Eğer bu temposunu yarışta da gösterebilirse galibiyete rahat bir şekilde gidebilir.